Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size çamaşır makinesi ile alakalı bir iki bir şey söyleyeceğim. Şimdi çamaşır makinelerinizde arıza yaptığı durumda hemen usta çağırmak yerine <clears throat> elinizden geliyorsa kendi yapabileceğiniz iki durumdan bahsedeceğim. Şimdi çamaşır makinesi çalıştırdınız. Ses geliyor ama kazan dönmüyor. Burada ilk bakacağınız şey, hemen arka kısmını açıyorsunuz. Burada kayışı var arkadaşlar. Çamaşır makinesinin motoru çeviren, aşağıda motora bağlı ve direkt kazana bağlı şu şekilde şey var, kayış var. Bu kayış bu şekilde bazen çıkabiliyor. Çünkü esneme yapıyor. Çalıştıkça bir müddet çalışıyor, esneme yapıyor. Buradan çıkabiliyor. Veyahut da kopabiliyor. Bunu normal tekrar yerine takıyorsunuz. Buradan çıkarttıktan sonra önce aşağı motor kısmını takıp buraya yerdirerek, çektirerek takabilirsiniz. İkinci durum ise motorun, şu aşağıdaki gördüğünüz motorun kömürleri genelde bitiyor. Deforme oluyor, bitiyor. <clears throat> O kömürlere bakabilirsiniz. Eğer elinizden gelmiyorsa en azından ustayı çağırır, o şekilde yaptırabilirsiniz. En çok karşılaşan arızalar bunlar arkadaşlar. Bunlardan bahsetmek istemiştim. <clears throat> Elinden gelmeyen arkadaşlar da kurcalamasınlar. Elinde tornavida tutmayı bilmeyen, bu tarz tamir işlerini hiç yapamayan arkadaşlar zaten ellemesin. Ama bilginiz olsun, bu şekilde en çok karşılaşan iki arızadır arkadaşlar. Ve şu an benim evimdeki makine bu. Kayışı bu şekilde gevşemiş ve sıkışmış içine. Tekrar kayışını çıkartacağız, takacağız ve makinemizi çalıştıracağız. <clears throat> Herkese kolay gelsin.